The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my heart away. I recognize the powers as they rally. Call the names, I break them one by one and face to face. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. Won't surrender, not tonight. Won't surrender, not tonight.
Evet, beklenmedik bir sebepten dolayı yayın sonlanmış. Yani haritanın sonunu göremedik, maçın sonuna. Ben yayının durduğunu mesela şeyde gördüm. Kusura bakmayın herkesten, tekrardan özür diliyorum. Bugün ilk yayın günüm olduğu için öyle aksaklıklar olacak gibi. Zamanla düzelir. Affınıza sığınıyorum. Şimdi Sanhok maçındayız. Geçen maç çok çekişmeli geçti oyun sonu. Çavun'un attığı bir bomba o da oyun sonunu belirledi. Ekstra Kente Sports smoke kullanmaması sebebiyle galibiyetten düştü. Resmen hediye ettiler yani. Alana girerken sıkıntı yaşadılar.
Güzel bir oyun sonuydu. Şimdi uçağımız Camp Bravo'dan Sahne tarafına doğru gidecek. Ekiplerimiz büyük ihtimalle Bootcamp ve Paradise Main Fight olacak. Onu da izleyeceğiz. Ekiplerimiz atlamaya başladı. Evet, erken geldi bir alan. Bootcamp'in ve Paynen arasında alan merkezini verdi. Paradise'ımızda iki ekibimiz var. 3 ekip galiba. Evet, 3 ekip var Paradise'da. Bootcamp de kalabalık. DL Nak tutan arkadaşını hızlı bir oyun sonu gördük. Yani güzel açı aldılar. Silah ilk bulan vurdu gibi bir şey oldu galiba. Evet, 3. Live score gelmiş. Kazım ve ekibi 32 kill 20 sıralama puanı ile 52 puanla birinci sırada. <coughs> İkinci sırada Kika Sports var. 29 kill 8 sıralama puanı ile 37 puan total puanla ikinci sıradalar. Kent Sports 16 kill 15 sıralama 31 total puanla 3. sırada bulunuyor. Ekstra 4. takım Lux Spor da 31 puanla 17 kill 14 sıralama puanı ile Kent Espor'la 3. sırasını paylaşıyor diyeyim size. İlk 9 hatta ilk 11 <coughs> birbirine çok yakın. 22, 21, 16, 14, 11, 9, 9, 8, 8 diye. Puanlar birbirine çok yakın. Yani buradan sonra şöyle diyeyim. İlk üçe girebilecek takım Titan Forge'dan yukarısı. Yani Titan Forge, Dark Legion, 4MG, Lux Esports herhangi bir alabilecekleri killi, yani 10 killi bir winle ilk üçe girecekler. Girebilirler. Evet, Paradise'deki fight de bitmiş. Paradise'ın kazananı hemen size söylüyorum. 4MG gözüküyor dördüncü takım fakat Bilgim yok. Büyük ihtimalle slot değişikliği olmuştur. 4MG Paradise'ın kazananı Veronica'da Bootcamp'in kazananı olmuş. Diğer takımlarımız da atladı. Diğerleri atmış. Same'de bu arada fight var. Lux Espor'dan kayıp gelmiş. Yusa TDM bitirilmiş. Rakipten de Waste Quit bitmiş. Chavo 1 kill. Rotiske 1 kill almış. Mermiler geliyor büyük ihtimalle Lats'tan. Bu arada Nova üzerinden bir molotov gelmiş. Lux Esports. Evet, bu arada altına Mehmet mi girdi? Mehmet rakibinin altına girmiş. Şu anda Nova oyunu oynamak istiyor. Fakat Lux Espor çok kontrollü bir şekilde savunma yapıyor. Alan dışındaki bu fight'ı hızlı bitirmek zorundalar. Yoksa iki takım için de iyi olmayacak. Rotiske pardon, çok yanlış söyledim, özür dilerim. Çok güzel yerde şu an. Fakat Lux Espor knock vermediği sürece oyun oynamayacak gibi. Savunma yapmayı düşünüyorlar şu an. Evet. Mermi denemesi oldu Lats'a doğru. Lats geriye çekildi. Alanımız kapanıyor bu arada. Rotiske aşağıya indi. Lats da ona doğru mermi yolladı. Şu anda hareketlilik var. Evet, Nova'dan bir knock geldi. Lux bakalım rakibin üzerine oynayacak mı? Şu anda Mehmet geriye doğru sürünüyor. Takım birazcık daha sakin bir şekilde Lux'tan bir hata bekliyor bu sefer Nova. Knock kaldırmayacak büyük ihtimalle. Mehmet'in finish'i gelecek. <coughs> Evet, finish çektiler. Şu an Lux oyunu hareketlendirmeye çalışıyor. Üstünlüğün Lux'ta. Fakat Nova'da <coughs> mümkün olduğunca garanti oynuyor. Çünkü Şu an Crash güzel knock verdi. Fakat ikinci knock'ı da verdi Crash. Durum 1v1. Crash Lats'la oyun sonuna kaldı ve arkadaşı geldi. Şu an 2v1 durum. Lats'tan bir clutch görecek mi derken Crash'in burada oyunu takımını hayatta tutun olayı. Fakat iki kişi kalmaları oyun sonunda yeterli olmayabilir. Şu an loot'unu atıyorlar. Evet, oyun bootcamp'e doğru çekti. Bu arada Strong burada tepenin üstünü almış. Aşağıdaki kampatlar dolu. 4MG var sanırım kampatlarda. Yok, Kazan ve yaverleri var. Kazan'ın ekibi var. Sugey Guys knock alınabilir mi? Bakacağım. Evet, alınabilir pozisyonda. Kaldırılmış zaten. Biraz sıkışmış durumdalar fakat rakibin yapacağı herhangi bir hata direkt onları üzerinde avantaj olacak. Şu an 4 kişi olarak rakiplerin hata yapmasını bekliyorlar. Bootcamp hala evet, knock geldi bu arada See You Guys'tan. See You Guys yukarıya doğru yükseldi. Garantisini çekmeyi oynuyor. Bu arada Strong ekibi birazcık daha geriye çekildi. Geriye çıkıldı. See You Guys bu arada Halit de yerde. See You Guys burada almak zorunda düelloyu. Bir canıyla aldı. Fakat gelen mermiler dışarıdan See You Guys'ın knock olmasına sebep oldu. Evet, Strong da dışarıdan gelen mermiler öldü. Buranın kazananı See You Guys oldu. Fakat buraya gelen <coughs> Veronica büyük ihtimalle Kazan'ın ekibini de harita dışına sürükleyecek. Çünkü evet, çok güzel bir zamanlamayla bir knock'ını verdi. Şu an Kazan ve ekibi tekrardan zora düştü. 2v2 split oyunu bunları bu fight'ta galibiyete götürebilir. Haritanın diğer taraflarında da silah sesleri geliyor fakat sanırım baygınların garantisi çekilmez burada. Çünkü uzak bir fight olduğu için sadece verilecek baygın olur.
Ama burada fiziğinin garantisi çekilir büyük ihtimalle. Çünkü sıkışmış. Evet. Veronica'dan bir kayıp yaşanmış sanırım. Kazan 3 vs 3 durum. <coughs> Kazan burada güzel düelloyu aldı. Kazan aşağıya doğru açıldı. Evet, canı bir. Veronica'dan Crown buraya doğru bir bomba yollayacak büyük ihtimalle. Canını yarıya kadar düşürdü Kazan. Ama Kazan burada rakibini affetmiyor. Yaptığı <coughs> vuruşlarla takımını hayatta tutmuştu. Kazan da yere düştü. Burada Veronica'nın son oyuncusu Nexon ve See You Guys'la karşı karşıya. Ve See You Guys da affetmiyor. Ya burayı çok güzel idare ettiler Kazan ve ekibi. Bir kişi eksik kalmalarına rağmen 9 kill ile birlikte oyun sonunu görebilecekler büyük ihtimalle. Çünkü alanda yerleri çok iyi. Bundan sonra safe oynayıp oyun sonu görmeleri onları sıralama tablosunda birinci olarak bitirmelerini garantiletir. Şu anda zaten fark da yüksek. Evet. Burada 333 sanırım. Fight'ta. Hemen bakacağım. 24. takım. Yok, 77 Hold ekibiymiş. Kika Esports'ta 77 Hold ekibi fight'taydı. Ve hızlı bir şekilde Kika burayı temizledi. Ya kayıpsız bir şekilde. Bile yemeden güzel oyunu 2v4 4'ü aldılar. Alan bootcamp'e çekti. Ve bomboş iki takım var bootcamp'in etrafında. Biri Kika Esports, diğeri de Kaizen'in ekibi. Kaizen. Telaffuzum çok kötü. Farkındayım. Dışarıda kalan ekiplerimiz birbirine çok yakın geriye kalan. 3 ekip zaten köprünün orada. 2 ekip. Gelen mermiler naka sebep olmadı. Fakat ESA'dan Forge bir noktamış. Kent'ten. Ve buraya doğru kentin diğer oyuncuları da yaklaşıyor. 4MG, Titan Forge yani 4MG'ymiş, Kent'teymiş.
Evet. Titan Forge'dan kalan son oyuncu kendini aşağıda çektiği garanti baygını çekip büyük ihtimalle unutturmaya çalışacak. Fakat karşısındaki 3 oyuncu alan hakimiyetini, yani etrafı gözettikten sonra buradan çıkması çok zor. Büyük ihtimalle oyun bekleyecek ya. Rakipten bir hata bekleyecek. Diğer ekip alan tarafında, evet, bootcamp'e diğer ekipler girmiş. Bootcamp içinde bir fight var mı? Şu anda yok gibi. Cooper ekibi de içeride. Kazan de içeride. Kika da içeride. Yani bu maç da çok güzel oyun sonu gösterecek gibi. Evet, saldılar. Veronica'nın son oyuncusunu saldılar. Pardon, Titan Forge'un. Titan Forge. Rotiske araçla birlikte alana girecek büyük ihtimalle. Evet, alan vurmaya başladı. Rotiske bakalım alana girebilecek mi? Alan bu sefer bootcamp'ten çekti. Yani alan bir bootcamp'e yapacağım diyor, bir dışarıya vereceğim diyor. Bir bootcamp'e vereceğim diyor, bir dışarıya vereceğim diyor. Şu anda tepedeki evler alan. Bootcamp'in belli başlı güney kısmındaki evler alan. Ve tepe tarafı alan yani. Şu an tepeye çıkan 4MG tarafı avantajlı olabilir. <coughs> Bu arada Titan Forge'un son oyuncusuna gelen mermiler Titan Forge'un gitmesine sebep olacak gibi. Kendisini güvenli bir noktaya attı. Fakat oradan sonra alana girmesi biraz sıkıntı olacak. Bu arada 4MG'ye alan içinden gelen mermiler var. 4MG de buradaki hani etrafında takım olmadığını anlayıp büyük ihtimalle etrafında dağılacak. Bir yandan Titan Forge'un son oyuncusuna bakıyorlar kill için. Puan için. Evet, see you guys, yani Kazan hala domine etmeye devam ediyor maçı. Garantisini çekti See you guys. Evet. Yukarıdan 4MG'den atışlar geldi ve Titan Forge'un son oyuncusu da yakalandı. Titan Forge da harita dışına itildi. Son 5 takım alan hayır şu anda çok güzel çekti. Yani alan dışından gelen 4MG ekibi şu anda galibiyete çok yakın. Ve dediğim gibi ilk maçta da böyle olmuştu. Pochinki tarafında bitmişti. Fakat alan Pochinki dışına çektikten sonra Pochinki içindeki ekipler fightladıkları için alana giremediler. Şu anda da diğer ekipler aynı sorunu yaşayacak gibi. Alana girmek yerine etrafındaki ekiplere bakıyor herkes.
Evet, See You Guys'ın garantisi çekildi. Kika'dan kill de gelmiş. <laughs> Kika bu arada çok açıktan koşarken Manita tarafından knock verilir mi dedim. Verilmedi. Evet. Kaan burada Cooper tarafından bir kill çekmiş. Bu arada Kent Bunny de yakalandı. Burada Kent ekibi de elendi. Şu an 3 takıma düştü oyun. İki ekip yan yana. Kika ve Kazan. Ve Kazan'ın ekibi eksildi. Kika'dan kalan son oyuncu sanırım <coughs> Kaan. Ve Kaan da 1v4 1v3 kişi karşısında büyük ihtimalle alana bırakacak ve 4MG galibiyeti alacak. Yani alan şehir içine atarken bütün ekipler şehire girdi bootcamp'e. Fakat alan bir anda dışarıya atınca bootcamp'in içindeki ekipler alana girmek yerine birbirine darlamaya çalıştı. Yani bu ilk maçta da yaşandı. Üçüncü son maçta da yaşandı. Galibiyeti full dışarıdaki olan ekipler aldı. 4MG'yi tebrik ediyorum. Kika'yı tebrik ediyorum. Kazan'ı tebrik ediyorum. Yani Kika ve Kazan zaten 3 maçtır oyun sonunda adını duyurdu. Özellikle See You Guys 2 maçtır falan çok kill feed'de gözüme çarpıyor. Ekstra Kaan, diğer ekipleri de tebrik ediyorum. Katılan herkese teşekkürler. İlk yayın günüm olduğu için yaptığım ufak tefek veya da büyük hatalar olduysa kusuruma bakmayın. Güzeldi. Yani çok çekişmeli geçti. Dediğim gibi zaten yükselen yıldızlar yaklaşıyor. Bir ay var önümüzde. Bir ay gibi bir süreç var. Bütün herkes kadrosunu oturtmak ve oyun planını sağlama derdinde. Yavaştan herkes eksiklerini falan tartıyor tahminimce. Artık bir ciddiyet bindi lobilerde. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım gününüz güzel geçer. Hafta sonunuz. Bizi tercih ettiğiniz teşekkürler.